Şekildeki sürtünmesi yatay düzlem üzerindeki K, L ve M cisimlerine yatay F kuvveti uygulanmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi ilk önce şunu düşünelim. Bu sisteme sürtünme kuvveti etki etmediği için üzerine etki eden net kuvvet F kuvveti. İvmesini yazacak olursak A eşittir F bölü toplam kütlemiz nedir? M K artı M L artı M M. Arkadaşlar bu sistemin ivmesi ama aynı zamanda her bir cismin ivmesi. Çünkü birlikte hareket edecekler. Ee, şimdi önermelere bakalım. K cisminin L cismine uyguladığı kuvvet L cisminin M cismine uyguladığı kuvvetten büyüktür. Burada şunu düşüneceğim. Her birinin ivmesi A ise, şöyle düşünüldü. A ise F kuvveti K, L, M kütleli cisimlere A ivmesini veriyor. Yani F eşittir M K artı M L artı M M çarpı A diye düşünebilirim. Peki K'nın L'ye etkisi ne oluyor o zaman? N K L diyelim. O da ne olacaktır? M L artı M M çarpı A olacaktır. E, dolayısıyla F daha büyük. Ve böyle devam ettiğimiz zaman N L M yazalım. N L M eşittir. E, M M çarpı A olacaktır. E, yani birinci önermede bize söylenen şey bu şekilde kanıtlanmış oldu. Doğru. M cismi sistemden çıkarılırsa L cisminin K cismine uyguladığı kuvvet azalır. Bir kere sistemden ben kütle çıkartıyorsam, bakın kütle çıkartıyorsam demek ki şu kısmı ne yapıyorum demektir? Azaltıyorum. E, biliyorsunuz ki kütle ile ivme ters orantılı. O zaman ivmeyi artacağını düşünmem gerekiyor. Peki ivme artacaksa eğer ee, bu M cismi sistemden çıkarılırsa L cisminin K cismine uyguladığı kuvvet diyor. Bakın L cisminin K cismine uyguladığı kuvvet şurası N L K değil midir? Yani L'nin K'ya tepki kuvveti. Peki şimdi size K'nın ivmesini yazın desem ne dersiniz? A K eşittir F sağa doğru eksi N K L'de, N L K'da sola doğru. Bu net kuvvetim. Bölü toplam kütlem M K. Burada şunu düşünüyorum. K'nın kütlesinde bir değişme var mı? Yok. F kuvvetinde bir değişme var mı? Yok.
Geriye hangi bilinmeyenler kaldı? A K ve N L K. Şimdi A K'nın ne olduğunu bulmuştum ben. Arttığını bulmuştum. O zaman buranın da artması için şu değişkeni ne yapmam gerekecektir arkadaşlar? Azaltmam gerekecektir. Çünkü üst tarafta ve eksi durumunda çıkartıyoruz yani. E, o zaman N L K'nın azalması gerektiğini, azalacağını buradan hesaplamış oldum. Yani ikinci önermemiz de doğru. M cismi sistemden çıkarılırsa L cismine etki eden net kuvvet artar. Şimdi bunu şuradan hemen söyleyebilirim zaten. A'nın ivmesi artmıyor mu? Pardon, özür dilerim. L'nin ivmesi artmıyor mu? Artıyor. Dedik ya, M'yi sistemden çıkarttığımız zaman sistemin ivmesi arttığı için L'nin de ivmesi artmış oluyor. E, o zaman e, kütlesi değişmediğine göre, yani F eşittir M çarpı A formülüne baktığım zaman ivme artıyor. Kütle değişmediğine göre F'in de ne olmuş olması lazım zaten? Artmış olması lazım. Yani L cisminin üzerine etkeden net kuvvetin artmış olması lazım. Yani üç de doğru. Evet, cevabımız Edirne olacak.